Ki kuşkusuz çok büyüktü ve biz Amazonların peşinden izlerini sürmek üzere Terme ilçesine gittiğimizde bu efsane savaşçıların adını taşıyan bir tiyatro grubuyla karşılaştık. Amazon Tiyatro Grubu aslında Terme ve ilçesinde ve çevresinde tiyatro sevgisini aşılatmak için mücadele ediyordu ve bu Amazon Tiyatro Grubu bir aile. Ve işte şimdi karşınızda Karadeniz Yanıyor adlı oyunlarının provalarında rastladığımız ve tiyatro üzerine, Terme ilçesi üzerine, Karadeniz'de sanat üzerine sohbet ettiğimiz Amazon Tiyatro Grubu.
Çıkıp görevimizi yapacağız. Müzikte ve ışıkta hiçbir aksaklık istemiyorum, tamam mı?
Bölüme bir yıl sonra gömlek değişiklik yaptım ise, tamam mı?
Hadi bakalım Amazon yemini, Amazon yemini.
Samsun'un Terme ilçesinden geçerken internette ilginç ismiyle dikkatimizi çeken bir tiyatro grubunu ziyaret ediyoruz.
Daha canlı. Ertuğrul Hocam problem var mı? Musa amca yaşlı ve göbekli. Özellikle
Karşılaştığımız manzara hayli ilginç. Karadeniz Yanıyor adlı oyunlarının provalarını yaparken görüntülediğimiz Amazon Tiyatro Grubu aynı zamanda bir aile tiyatrosu.
Gidin Hasibe'yi bakın da geleyim.
Öğretmenlikten arta kalan zamanında sanat yönetmenliği yapan baba Şenol Yılmaz, tiyatroda yazar, yönetmen ve oyuncu olarak görev yapan eşi Nermin Yılmaz ve geleceğin iki sıkı tiyatrocusu, kızları Gamze ve Hande.
daha önce başka yazarların oyunlarını sergileyerek başladığımız tiyatro maceramıza eşimin yazdığı oyunlarla devam ediyoruz. Bulunduğumuz yerde önemli bir kültürel faaliyet gerçekleştirdiğimize inanıyoruz. İnşallah bu faaliyetimizi Terme'nin dışına da başka yerlere de taşıyacağız.
Ailece tiyatro yapmak keyifli olsa da Karadeniz'in küçük bir ilçesinde çalışmak beraberinde çeşitli zorlukları da getiriyor.
Bir defa araç gereç bakımından çok kısıtlı imkanlar içerisinde çalışıyoruz. Sanatın bütün insanlara ulaşmadığı bir yerdeyiz. Sanatın müşteri bulamayacağı bir yerdeyiz belki. Ama şuna inanıyorum, sanatın buranın sanata ihtiyacı var. Çünkü büyük şehirlerde tiyatro bulursunuz, sinema bulursunuz, fotoğraf sergisi, bir sürü faaliyet bulursunuz ama küçük yerlerde bu çok daha büyük bir vazife diye düşünüyorum.
Öyle bir bıçak saplandı ki çektikçe kanayı, çektikçe kanayı ama ha bu kan kaybını hiç kimsecikler durdurmayı.
Peki ya Nermin Hanım ne tür tepkilerle karşılaşıyor?
Böyle bir acıyı, böyle bir kaderi Karadeniz hak etmemişti.
İlk başladığım zaman Biraz ters tepki oldu. Belki bir burada küçük yer olması nedeniyle işte bayan sahnede çıkabilir mi? Başkasıyla rol alabilir mi? Bu şekilde şeyler oldu ama zamanla yapılan şeyin çok güzel bir şey olduğunu, insanların sıkıntısını, problemini, komik olan yanları, insanlara ayna tutmak bir yerde. Tiyatronun böyle olduğunu anlayınca artık yani her gittiğimiz yerde çok güzel şeyler yapıyorsunuz, güzel şeyler adeta bize anlatıyorsunuz demeye başladılar. Zannedersem o imajı biraz kaldırdık gibi geldi bana.
1 ile 3 milyonluk biletlerden elde ettikleri gelirler ve verdikleri kurslarla ayakta kalmaya çalışan Amazon Tiyatro Grubu, Karadeniz'in bu küçük ilçesinde adına yakışır bir mücadele örneği sergiliyor.
Yaz zamanından o